Growtech dünyanın sayılı fuarlarından birisi. Hem ekipman açısından her türlü ihtiyaç maddesi açısından büyük bir fuar. Burada biz de yerimizi almaktan mutluluk duyuyoruz.
Dünyanın en büyük örtü altı tarım teknolojileri fuarının adı yirmi yıldır growtech. Yeni mottosu ise Keşfet, Büyüt, Kazan. yirminci kez dünya tarım profesyonellerini buluşturdu. Tohumdan ürüne dönüşümdeki en yeni teknolojiler, Ar-Ge yatırımları görücüye çıktı. yirmi beş ülkeden beş yüz on firma ürünlerini dünya vitrinine Antalya'dan taşıdı. Dünya tarımının kalbi dört gün boyunca Türkiye'de Antalya'da attı. Turizm, Tarım ve Ticaretin merkezi Antalya'da dev fuarda yerini aldı. Antalya Ziraat Odaları standı büyük ilgi gördü. Manavgat ve Alanya Ziraat Odaları kentin tarımsal ürünlerini dünya vitrinine birlikte taşıdı.
Antalya Ziraat Odaları olarak fuar alanında yerimizi aldık.
Muzdan zeytinyağına, avokadodan ejder meyvesine, nardan yer fıstığına, portakalına kadar ülke tanıtımında tam bir güç birliği yaptı. İki ilçe arasındaki üretimdeki rekabet Antalya çatısı altında yerli ve milli bir duruşun simgesi oldu.
Manavgat'ın ürünlerini, yöresel ürünlerimizi hepsini e, burada sergilemeye çalışıyoruz. Muzumuzdan, avokadomuzdan, susamımızdan, narından, yer fıstığından, zeytin çeşitlerimizden e, tüm ürünlerimizi sergilemeye çalışıyoruz. Halkın e, beğenisine sunuyoruz.
Günümüz şartlarında devletimizden bu tarımda bize destek bekliyoruz. Çünkü son günlerde biliyorsunuz girdilerimiz acayip arttı, acayip yükseldi. Bunların da yüzde ellisini katkı yapmasını istiyoruz devletimizin. Devletimiz biz desteklediği sürece de biz ülkemize ve ülke ekonomisine katkı yapmaya hazırız. doksan milyon insanı da samimi söylüyorum, söz demiyorum, taahhüt ediyorum, beslemeye de hazırız.
Antalya Ziraat Odaları devlet destekleri konusunda çağrısını yenilerken Manavgat Ziraat Odası mevcut durumu anlattı.
Manavgat muzu gördüğünüz gibi burada Manavgat muzunu tanıtmaya çalışıyoruz. Gelen üreticilerimiz, tüketicilerimiz, halkımız beğeniyor. Örtü altında Antalya'da şu anda birinciyiz. Çok aşırı yüklenme oldu. Şimdi fiyatlar dört seksen ile beş lira civarında seyrediyordu geçtiğimiz günlerde. Bugün aldığımız bilgilere göre beş yirmi, beş otuz, beş buçuğa kesen sarartmacılarımız var. Yeni yatırım yapan birisi için bu fiyatlar düşük kalıyor. Yani hiç olmasa altı buçuk liranın altına düşmese üretici para kazanır. Ama şu an Yeni muz serası yapanlar maliyetini ancak kurtarır diye düşünüyorum.
Başkan Metin, Manavgat'ın tropikal meyve üretiminde yoluna emin adımlarla devam ettiğini ürünleri eline tek tek alarak anlattı. Yeni pazarlara ihtiyaç duyulduğuna dikkat çekti.
Manavgat muzunu tüm Türkiye'ye tanıtmak istiyoruz. Hatta ihraç etmek istiyoruz. Üreticilerimizi avokado, ejder meyvesi, mango, pasiflora, papaya bu tür ürünlere de yönlendirmeye çalışıyoruz. İşte gördüğünüz gibi bir avokado ağacımız, üzeri meyveli. Avokadoya da iyi bir pazar yakalarız diye düşünüyorum.
Fuarlarda Manavgat'ımızın ürünlerini tanıtmak bölgemizin ekonomisine can veriyor, katkı koyuyor. Bütün arkadaşlarımız, özellikle Ziraat Odası Başkanımız Rasim Metin'i ve ekibini, yönetimini kutluyorum.
yirminci Growtech'te Antalya Ziraat Odaları standı ziyaretçi akınına uğradı. İşte bu görüntüler gelecek için umut verdi.
Ürdünlülerden, Suriyelilerden, İranlılardan, Iraklardan gelen ziyaretçiler oldu. Onlarla konuştuk. Tüm Türkiye'deki odalardan çok aşırı misafirimiz geldi. Sayın Valimiz Ersin Bey, Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Bey, ATSO Başkanımız Davut Bey, Manavgat Ticaret Odası Başkanımız Seydi Bey. Tüm misafirlerimizi bu standımızda ağırladık. Samsun'undan, Edirne'sinden, İstanbul'undan, Çatalca'sından, İzmir'den, Adapazarı'ndan oda başkanlarımız buradaydı. Hepsi standımızı gezdiler, gördüler, ilgi duydular, teşekkür ettiler. Böyle bir çalışmamızdan dolayı bizleri kutladılar. Biz de kendilerine teşekkür ediyoruz.
Türk tarım sektörü profesyonellerinin uluslararası sektör profesyonelleriyle buluştuğu yeni iş anlaşmalarının yapıldığı fuar, çeşitli ödül töreni, konferans ve panellere de ev sahipliği yaptı. yirminci Uluslararası Sera Tarım Teknolojileri ve Hayvancılık Ekipmanları Fuarı growtech yirmi yedi Kasım'da sona erdi. yirmi birinci growtech Fuarı'nın önümüzdeki yıl yirmi üç yirmi altı Kasım tarihleri arasında düzenlenmesi planlanıyor.